Arkadaşlar merhaba. Türkiye'de ve dünyada birçok sorun olan eski arabalarda veya orta segment arabalarda kapı sesine çözüm bulduk. Bu çözümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki Teknoloji Danışmanı kanalında teknolojiye dair şeyler oluyor ama bazen pratik bilgiler de paylaşıyorum. Türkiye'de büyük bir problem var ve servislere gidildiğinde bu araçla servise gitmiş ve kapı fitillerine bir şey sürmüşler. Kapılardan gelen seslerin çözümünü şimdi size hiçbir malzeme kullanmadan direkt ne yapmanız gerektiğini anlatacağım ve kapı sesinden, kapı bu gıcırtama seslerinden, Fluance, Megane araçlarda ve Ford'un da bazı modelleri, Volkswagen'lerin bazı modellerinde kapılardaki gıcırdama sesi, araba esnediğinde şu kapıların buralarından gelen, üst taraflarından gelen gıcırdama, lastik birbirine sürtme sesinin hiç malzemesiz, hiç şeysiz çözümünü anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim babam otoboyacısı, emekli. 2 gün önce bu kapı sesinden dolayı bir problem vardı. O bana bunun problemli olacağını, bir problemin asıl kaynağını bildiğini söyledi ve bunu bilimsel olarak da ispat ettim ben. Hemen şimdi size anlatayım arkadaşlar. Şuraya bir hafif bir yaklaşalım. Şimdi araçlarınızda şimdi bu çok değil. Evet, şu kadar yeterli. Bakın böyle bastırdığınız zaman şöyle yaklaşalım. Sesi duyuyorsunuz. Bu ses arabanın içinde çok fazla duyuluyor. Bu sesin çözümü var arkadaşlar. Hem de hiçbir malzeme kullanmadan. Hemen şimdi size anlatıyorum. Araçların kapıları kapatmaktan dolayı belli bir zaman sonra kapı direklerinin en mukavemetsiz olduğu kısım, şu kısım, şu direğin şu kısmı 2.8 milimetre olarak dışarı doğru bükülüyor arkadaşlar. Burada da bu nedenle de şuradaki plastik ve buradaki lastik birbirine sürtme sesi yapıyor. Tam örtüşmüyor. Hemen burada yapacağımız hareketi gösteriyorum. Camları açıyorsunuz. İki tarafa da yapmanız gerekiyor. Camı tamamen indirdikten sonra arkadaşlar biz bunu ses çıkmayan araçla kumpasla ölçüm yaptık. Bu aracın üstündeki 2.8 milimetrelik kapı açıklığı vardı. Bunu eski ustaların kapı ayarı dediği şekilde düzeltiyoruz. Bakın arkadaşlar, cam inik, elinizde tutuyorsunuz. Şu kısma çok hızlı değil, çok yavaş değil. Belli bir Oranda vuruyorsunuz. Bu vuruştan sonra şuraları kontrol ediyorsunuz. Birbirinin alt aşağısında mı üstünde mi? Şimdi ben mesela buna bir tane vurdum ve benimkisi şu an aşağıya indi. Bunu mümkün olduğu kadar aşağı doğru indirdikten sonra belli bir oranda bastırdığınızda bu ses çıkmıyorsa sorun yok arkadaşlar. Hafif bir esnemede bu ses çıkmayacak. Bu esneme problemini kapı ayarıyla alakalı ne kilit, ne menteşe ayarı, ne lastik ayarına gerek yok. Bunu size net söylüyorum. Kesin çözümü bu. Kapıların direkleri ölçümlerde 2.8 mm kumpasla ölçüm yaptık. 2.8 mm öten ve ötmeyen araç arasında fark oluyor. Bu da cam kapalıyken kapıyı sert kapatan çocuklar vesairelerden dolayı kapının en mukavemetsiz kısmı dışarı doğru açı veriyor. Bu açıyı düzeltirseniz veya düzelttirirseniz şöyle böyle bastırmayla arkadaşlar olmuyor. Söyleyeyim size, kırılabilir. En neti şu şekilde ayağınızla destek alarak, elinizle tutarak şu kısımlara böyle vuruyorsunuz. Buna kapı ayarı diyorlar. Eski sanayide Renault'lara, Renault 9'ların ve Şahinlere, serçelere çok yapardı bunu boyacılar, kaportacılar. Kapı ayarı derlerdi buna. Benim babam da otoboyacısı olduğu için bunu yapalım, gel buraya bakalım dedi. Ve gerçekten onun söylediği, eski ustanın söylediği çıktı. Kumpasla ölçtüğümüzde bu farkı görmüş olduk. Şu anda mesela bakın, şöyle bir yaklaşalım. Benim bu arabamda ses problemi vardı. Şimdi artık yok. Bakın şöyle şu açıya gelelim. Şöyle. Şuraya baktığımızda bakın ben vurduktan sonra burası aşağıda, burası yukarıda kaldı. Görüyor musunuz? Bakın bunda da belli bir oranda burada bir çıkıntı var. Şimdi o kapıya da yapalım. Şimdi hemen onun da camını açıyoruz arkadaşlar. Kilitli, pardon. Evet. Arka kapılar da aynı şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Arka kapıların camı çok fazla inmiyor. O yüzden camı tutmayacaksınız. Camı tutarsanız cam esnemez. Dolayısıyla kırılabilir. O yüzden camı tutmadan sadece şu kısımdan iç kısma ayağınızla da tuttuğunuz şuraya vurdunuz, kapattınız. İki kapınızın çizgisi şöyle ışık yansımasıyla bakın gördüğünüz gibi ayarlanmış oldu. Şimdi buradan artık daha kapı sesi çıkmaz arkadaşlar. Bakın arabayı esnetiyorum. Çok böyle fazla bastırmam gerekince bastırırsam çıkıyor. Normal olarak arabanın esnemesine bakın şimdi. Gelelim, yaklaşalım. Arabayı şu an esnetiyorum. Bakın kapı sesi çıkmıyor.
Arabadan kapı sesi çıkmıyor şu anda. Buralara bastırırsanız tabii ki çıkar ama sizin aracınızda ses çıkıyorsa, yolda giderken en ufak bir çukurda bir kapı gıcırtlama sesi varsa sizin burası çok fazla ayarsızdır. Burayı ayarladığınızda doğru basmasını sağlarsanız bu problem ortadan kalkıyor. Bir daha ötmüyor. Zamanla bunlar arkadaşlar, bu fabrikasyon bir hata değil. Zamanla ürünün yıpranması demek oluyor. Şu kapı direkleri gördüğünüz gibi en mukavemetsiz kısmı burası. Çünkü burası daha yakın ve daha kalınlaşıyor. Burası en mukavemetsiz kısım. Cam kapalı olduğunda, kapıyı kapattığınız sert kapatıldığında içerideki basıncı dışarıya veremediği için buradaki esnemeyi dışarı doğru veriyor. Dolayısıyla kapı sesi bundan kaynaklanıyor. Megane'larda, Fluence'larda kapı sesinin bu gacırdama lastik sesini hiç lastik değiştirmenize gerek yok arkadaşlar. Hiçbir şey, fitil mitil hiçbir şey değiştirmenize gerek yok. Bu şekilde çözebilirsiniz. Bir kere deneyin. Sonucu göreceksiniz zaten ve şaşıracaksınız. Hiçbir ekstra malzeme kullanmayacağız. Buraları doldurma yok arkadaşlar. Bakın orijinal hiçbir şey koymadık. Hiçbir şekilde fitilleri falan yıkama yok. Oraları silme yok, bir şey yok. Hiçbir ilaç sıkmadım. Artık arabamda ses çıkmıyor. Çünkü şu açıları zamanla, 2013 model bu araç. Zamanla şu kısımlar esnediği için ses çıkarıyorlar. Biz bunu fabrikasyon açıya getirdiğimizde bu ses ortadan kalkmış oluyor. Değiştirmeye gerek kalmıyor. Bu aracım da bir servise gitmiş, gelmiş bir araç. Hemen göstereyim. Daha önce kapı sesi yüzünden servise gitmiş. Mayıs yetkili servise gitmiş. Kapı sesi giderilmesi için yetkili servise gitmiş. Bakalım neredeydi o? Askı rutu. Bayiler için kontrol edilen. Daha önce bu araç kapı sesinden ötürü servise gitmiş ama servisten buna lastiklerine bir şey sıkmışlar. Kapı ayarı yapılmamış arkadaşlar. Çünkü olabilir, kapı ayarını usta bilmeyebilir. Bilir, belki yapmak istemez. Onu bilemem ama kimseyi kötülemek istemem. Ama eski sanayilerde kapı ayarı denen, sanayicilerin çoğunun bildiği şu kapı direklerinin açısının düzeltilmesiyle bu araçlarda Fluance, Megane, Clio gibi araçların kapılarından gelen lastik gıcırdama sesini %100 çözdünüz diyelim size bu kapı ayar açısını düzelttiğinizde. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.